Havaların ısınmasıyla ölümlere sebep olan keneler de ortaya çıkmaya başladı. Özellikle kırsal kesimlerde kendini gösteren keneler 3 gün içerisinde 6 vatandaşın hayatını kaybetmesine sebep oldu. Ölüm haberlerinin ilki Çorum'dan geldi. Çorum'da peş peşe 2 ölüm gerçekleşti. Çorum'daki ikinci ölüm vakası Uğurludağ ilçesine bağlı Küçükerikli köyünde yaşandı. 48 yaşındaki Yücel Akbulut isimli vatandaş 2 hafta önce keneler tarafından ısırıldı. Önce Çorum Devlet Hastanesi'ne ardından Ankara'ya sevk edilen Akbulut, Ankara Numune Hastanesi'nde yaklaşık bir hafta kaldıktan sonra hayatını kaybetti. Tokat'ın Niksar ilçesine bağlı Yolkonak beldesinde yaşayan 27 yaşındaki Ercan isimli vatandaşın bir köyde çobanlık yaparken vücuduna kene yapıştığı öğrenildi. Keneyi kendisi çıkarmaya çalışan vatandaş şikayetleri artınca Tokat Devlet Hastanesi'ne, durumunun ağırlaşmasıyla da Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada hayatını kaybeden Ercan'ın evli ve bir çocuk babası olduğu bildirildi. Kastamonu'da da 3 kişinin Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığından hayatını kaybetmesiyle ilgili Kastamonu Valisi Erdoğan Bektaş bir açıklama yaptı. Vatandaşları gerekli tedbirleri almaları konusunda uyaran Vali Bektaş, kenenin görülmesi durumunda keneyle temasın kesinlikle sağlanmaması gerektiğine dikkat çekti. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yaz aylarının gelmesiyle bu yılda aldığı tedbirlere yenilerini ekleyerek çalışmalarını yoğunlaştırdı. Özellikle kene şüphesinin olduğu kırsal kesimlerde ilaçlama çalışmaları yapan Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlükleri, vatandaşları keneye karşı bilinçlendirme konusunda da eğitim faaliyetlerini sürdürüyor.